E, birçok açı, açıdan ağrıya neden oluyor. O yüzden e, gerçekten sıkıntılı olabiliyor zaman zaman. Onun dışında az önce sizin de söylediğiniz gibi dermatolojik bazı bulgular oluyor. Mesela diz kapağının altında böyle para büyüklüğünde deriden kabarık, kırmızı, kızarık yaralar çıkıyor. Biz ona eritema nodosum diyoruz. E, bu birden fazla hastalıkta olabiliyor. Mesela verem hastalığında bu bulgu olabiliyor. Mesela sarkoidoz dediğimiz başka bir hastalık var. Burada olabiliyor. Ama Türkiye'de yaşayan birisinde eğer diz kapağının altında böyle para büyüklüğünde yara çıkıyorsa ilk etapta mutlaka Behçet hastalığını düşünmek gerekiyor. Behçet hastalığı çünkü bizim e, sık karşılaştığımız hastalıklardan bir tanesi. Bir tanesi sırtta böyle, sırtta, vücutta, kalçada böyle çıban tarzında e, yaygın yaralar çıkıyor. Yani normalde e, ergenlik çağında yüzde aknelerin çıkması normaldir ama burada yüzün dışında işte dediğim gibi vücudun başka yerlerinde en sıklıkla sırtta, kalçada e, böyle çıban tarzında bolca yaralar çıkıyor akne, akne tarzında. Bunlar da tabii tanı koymak için önemli. Bir tanesi sizin de az önce çok güzel ifade ettiğiniz gibi romatoid artrittendir bize diyorsunuz. Behçet hastaları e, ilk tanının başlangıcında ne yazık ki romatoid artritle karışabiliyor. Romatoid artrit bir tür iltihaplı eklem romatizması. Eklemler şişiyor. Ama Behçet hastalığındaki eklem şişliğinin kendine göre bir özelliği var. Özellikle diz ve ayak bileği olmak üzere eklemler şişiyor.
Evet.
Hasta üzerine basamaz hale geliyor. iki hafta, üç hafta sürüyor ve sonra tamamen normale dönüyor. Hiçbir şey kalmıyor. Belli bir zaman geçiyor üzerinde. Aynı eklemde veya başka eklemde bir daha şişlik oluyor. En sık da diz ve ayak bileğinde oluyor bu şiş- şişlikler. Ve bunlar e, tekrar eden karakterde olmasıyla, Behçet'in zaten özelliği tekrar eden karakterde olması. Bunlar bizim için çok önemli. Hastalar e, belli bir zaman sonra bu şikayetleri e, unutabiliyorlar. Mesela dizinin şiştiğini unutabiliyor. O yüzden mutlaka biz dizin şişti mi, ayak bileğin şişti mi diye hastaya mutlaka soruyoruz. Onun dışında tabii bunlar çok önemli bulgular. Yani hastanın genital bölgesinde yarasının olması, ekleminin şişmesi, derisinin büyümesi ama bunların hiçbirisi, hemen hemen hiçbirisi sakatlığa neden olmuyor. Asıl sakatlığa neden olan üç tane Behçet hastalığının bulgusu var. Bir tanesi göz. En korktuğumuz e, bulgusu aynı zamanda göz. Erkeklerde ne yazık ki e, bayanlara göre çok daha e, ciddi bir şekilde ilerliyor. Bayanlarda da olabilir ama erkeklerde olduğu zaman
Bayanlarda biraz daha e, sönük geçiyor hocam yani.
evet, sökük, sönük geçiyor ve kalıcı hasar bırakması çok daha az oluyor. Ama erkeklerde kalıcı hasar çok daha sık oluyor.
Evet.
Evet.
Genelde hastalık böyle erkeklerde yirmi yirmi beş yaş civarında başlıyor. Yani yirmi yirmi beş yaş civarında başlamış bir erkek gözünde üveit dediğimiz durum ortaya çıktıysa bizim mutlaka aklımızda hemen Behçet hastalığının gelmesi gerekiyor. Üveiti yapabilecek başka sebepler de var ama mutlaka ön planda bunu düşünüyoruz.
Evet.
Hocam çıbanların belli bir şey var mı yani? Kuluçka dönemi, dönemi gibi.
Yok.
İşte üç ayda beş ayda belli bir süresi var mı yoksa?
Yok. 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 Bunlar yani.
Hiç belli olmuyor. Bir saat içerisinde çıkabiliyor.
Evet, aynen, aynen öyle.
Yani şu anda bende yok ama e, bir saat sonra çıkabiliyor. Bende sık sık oluyor. Yani e, şeylerde hocamla e, görmüştü.
Evet.
E, ya bir saat içerisinde iniyor, bir saat içerisinde çıkabiliyor. Hiç belli olmuyor yani ne zaman çıkacağı ve nereden çıkacağı.
Çok da çok da ağrılı oluyor değil mi Ali Bey?
Evet.
Evet.
Hocam benim on üç senedir bu çıkıyor. Ee, ilk defa dilimden çıktı.
Evet.
üç gün önce.
Evet.
Yani dilde, yani dilimin, dilimin arka tarafı e, çok şişti, böyle konuşamayacak haldeydi.
Dilde de, dilde de olabilir tabii. Yani. O, o büyük aftlar var.
Ama e, böyle sıcak suyla şeyle e, biraz pansuman gibi yapınca iniyor.
Doğru.
Ama uyur, uyuduğu zaman tekrar şişiyor.
Bu çıban şey peki iltihap, iltihap var değil mi?
İltihap tabii. Yani aynı. Nasıl gözde iltihap varsa, eklemde iltihap varsa o da ayrı bir iltihaptır aslında.
Hocam bir de en büyük bir e, özelliği D V D benim yaşadığım sorun, anji olayı bu.
D, D, D V T, D V T'ye geleceğim. Şu, gö-, şu gözü bitireyim, ondan sonra D V T'den devam edelim.
Tamam. Tamam. Hı
Göz çünkü gerçekten sakatlık bırakan en önemli şey. E, mutlak surette tedavi edilmesi gerekiyor. Yani tedaviyle de tamamen göz bulguları e, normale dönebiliyor ve e, ata-, ataklar şeklinde gelmesini engelleyebiliyoruz.
hı.
O yüzden e, bizim açımızdan en korktuğumuz, en fazla engellemeye çalıştığımız e, organ tutulumu gözdür. Gözün ön kamerası ve arka kamerası diye iki tane kamera var. O kameralarda iltihaplanmaya neden oluyor. Ön kameradaki iltihaplanmaya anterior üveit diyoruz. Arkadakine de posterior üveit diyoruz. Sonuç olarak eğer arka taraf iltihaplandıysa görme kaybının olma olasılığı daha da fazla artıyor. Bunun
Evet, atak biraz daha yoğun sürüyor.
yoğun, yoğun sürüyor, daha uzun sürüyor. Tabii nasıl anlayacak hasta üveitin olduğunu? Ee, Ali Bey belki kendi tecrübelerini daha e, güzel söyler ama ben gene de söyleyeyim. Gözde bir kere kızarıklık oluyor, ağrı oluyor. Fotofobi dediğimiz güneşten rahatsızlık duyma oluyor. Bazen yaşarmalar ol- olabiliyor.
Evet.
Ve bunlar üç dört gün, beş gün, altı gün falan sürüyor. Etrafta böyle sinek uçuşmaları gibi bazı e, uçuşmalar gör- görüyor hasta. Ondan sonra buğulu görme oluyor. Ve ondan sonra tedaviyle, bazen tedavisiz kendiliğinden düzeliyor.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Şimdi e, <clears throat> askerden geldiğimde iki bin dokuzda iki bin on birde ben de aynı şekilde olmuştu. Gözde yanma, iltihap şeklinde baş ağrısı şu kısımda ve e, Cebeci'deki göz hastanesine gitmiştim.
Lütfen.
Orada bana Behçet olabilirsin söylenmişti. Ben şimdi Behçet'i araştırdım internet üzerinden, pek aldırış etmedim. Çünkü hiç ailemde olduydu ama hiç ben karşılaşmadım. Bir terin içinde kaldım. Çünkü Behçet demek hayata yeni bir bakış açısı demek. Ondan sonra işte Sina'ya gittim. Dedim postacıydım ben, sana postacıyım. Tozdan dedim hani olmuşumdur diye, olmadı. altı ay iyiydi. İltihap kurutucu aldım eczaneden. Hani bu bilinçsizlik. Ben işte bu yüzden istiyorum herkesin bilinçlenmesini. Ve e, demek istediğim üveyitten sonra bacağıma vurdu. Böyle şey olabiliyor mu? Hani onu sormak istedim.
E, ola- olabiliyor kesinlikle. Üveit e, ağır bulgulardan bir tanesi ise devam ederek söyleyelim. Damar tutulumu da e, ikinci ağır bulgumuz.
Ardından gelebiliyor.
Sonra bunu vurdu.
Şimdi damarlarımız iki tanedir. Bir atar, atar damarlar, bir toplar damarlar.
Toplar.
Behçet hastalığında her iki damar da etkilenebiliyor. Ama özellikle toplar damarlar etkileniyor. E, bacak e, damarları özellikle. Hem baldır hem bu bölgenin, e, kasık bölgesinin damarları ama karın içerisindeki damarlar, akciğerin damarları da bu hastalıktan etkilenebiliyor. Daha nadir olmak üzere ama bizim asıl şeyimiz e, derin ven trombozu dediğimiz bulgu. Nasıl anlıyor, nasıl anlıyoruz? Hastanın bir bacağı diğer bacağına göre aniden şişiyor, kalınlaşıyor. E, çok üzerine basamaz oluyor, ağrılı oluyor e, ve e, hasta bacağını sürüye sürüye yürüyor e, ve e, ne oldu ki benim bacağım acaba diyor. Ve e, gittiği zaman e, biz onu gördüğümüzde görür görmez tabii sıkça gördüğümüz için E, fark ediyoruz ama e, Doppler denilen bir test var.
Evet.
Damarların e, ultrasonografi ile e, bakılması, damar tıkanıklığının olup olmadığını anlamak için.
Çok evet.
O Doppler testine baktığımız zaman e, Doppler testine baktığımız zaman anlayabiliyoruz.
Oluyor. Bir de hocam
E, bizim için de çok önemli e, bulgularından bir tanesi, sakatlığa neden olan bulgulardan bir tanesi de damarların tutulması.
bu. Bir de yara yapıyor. Hani devir daim olmayacak. Kan şimdi toplar damara kanla atmayınca benim e, temizlenmiyor. Ve kürekleme yapıyor aşağıya. Kan aşağıya kalıyor.
Evet, şişiyor.
Ben her zaman bunu mesela yatarken bir yastık üzerinde kalp seviyesinde koymam lazım ki o körüklük e, kalbe doğru insin. Hani o yerini bulsun.
Evet.
Hı,
Bir de e,
Bu yüzden.
Ha, ver tamam sen.
tedavi aşamasına ayrıca geleceğim ama o dönemde biz hastalara genelde varis çorabı giymelerini öneriyoruz.
Teşekkürler. Evet. Evet, o da yaptım.
E, devir daim olsun diye.
Hı hı.
E, hastalar da e, zor geliyor herhalde şey giymesi, varis çorabı.
Hocam
Pek fazla giymek istemiyor. Giymesi de kolay değil anladığım kadarıyla.
hani tek taraflı olsa tamam da iki taraflı hani olduğu için o biraz insanın canını sıkıyor hem e, şey açısından ama gerekli.
Evet. Canı, canını sıksa da e, ileride şey kalmaması için kullanılması kesinlikle gerekiyor.
En bu evet hocam.
Hocam bir şey husus var.
Buyurun.
Ee, Behçet genetik midir? Bir, e, bir de hani yirmi yirmi beş yaşında e, başlıyor. E, böyle bir şey var. Yani yaş kırka geldiğinde çok bir hayli fazla e, düşüyor hastalık. Böyle bir şey var mı?
Evet, bravo.
Aktif durumlar anladım.
Var. Ee, o sorunun üzerinden gidelim. Behçet'in gene, genetik tarafı kesinlikle var. Yani bu hastayı bize özellikle şeyler, e, ana baba sahipleri sıklıkla soruyor. İşte bende var, çocuğumda da olur mu, olmaz mı diye. Olabilir. Genetik geçişi olan bir hastalık. Ama bu e, sizin tahmin ettiğiniz kadar bir risk değil. Normalde Behçet hastalığının Türkiye'de görülme sıklığı üç yüz kişide dört yüz kişide bir civarında. E, aile yakınlarında yüzde bir iki civarında oluyor. Yani eğer e, beyefendinin Behçet hastası varsa onun çocuğunda olma e, şansı e, yüzde bir iki civarında.
Atlama yapabiliyor.
Evet, tabii bir sonraki, bir sonraki göbeğe gidebiliyor.
İki göbek atlayabiliyor.
Hı hı.
Ama daha fazla değil. Yani bir risk var ama öyle çok büyük bir risk değil. Hani bir teste bakalım, bir şeye bakalım, kanına bakalım, bu, ço- bu çocuğumuzda Behçet var mıdır diye aileler bize sıklıkla soruyor. Ee, onu da biz diyoruz ki e, gönlünüzü rahat tutun. Ee, eğer çıkacak ise e, sonradan çıkar. Bunu bir testle veya başka bir şeyle anlama şansı yok. O yüzden atıyorum altı yaşında çocuğum var. Onun e, Behçet hastalığı var mıdır yok mudur diye herhangi bir araştırmaya gitmeye gerek yok. Çocuğu da telaşa sokmaya gerek yok. E, mutlaka e, yani on sekiz yirmi yaşından önce ortaya çıkması pek mutat değil e, Behçet hastalığının. O yüzden e, o, o yaşı beklemek lazım.
Bir yakın akrabamı bu yüzden kaybettim. Babamın amcasının oğlunu ve o zamanlar e, yaklaşık on yaşındaydım. Ve gözlemlerime göre aynı bacak benim gibi olmuştu. Bende şu an yara ve iz oldu. E, ve ondan sonra onda da kan pıhtısı olayı vardı. Genetik durmadan çünkü kan pıhtısı yapıyor. Sulandırıcı, ömür boyu sulandırıcı kullanmam lazım benim. Ve bu kan pıhtısı bunun beynine attı rahmetlinin. Hani bilinmedi. Yani Behçet olduğu bilinmeden gitti. Bizim zaten buradaki buluşmamızın sebebi yani insanları bilinçlendirmek. Çünkü bir anda geliyor hocam. Siz, siz daha iyi biliyorsunuz benden sistem olarak.
Peki.
Sıkı- Sakıncalı yani, sıkıntılı.
Söyle, söylediğin yerden devam ediyorum.
Evet.
Ee, en korktuğum ama çok daha nadir olan, Allah'a şükür daha nadir olan şeyi de e, beyin tutulumu. Senin beyne, beyne e, em, işte pıhtı attığını zannetmiyorum.
Evet.
Beş, Behçet'in kendisi, senin söylediğin
Atmadı, evet.
Evet, o çok
aslında, Behçet'in kendisi beyin kendisinde e, e, tutuluma neden oluyor.
Hı?
Hem Behçet, e, beynin damarlarını etkileyebiliyor, hem de beynin beyin sapı dediğimiz bizim nefes almamızdan yürümemize kadar birçok e, şeyi e, organize eden bir yeri var. E, o bölgede e, yaraya neden olabiliyor, lezyon neden olabiliyor. Bereket ki yüzde beşin altındaki Behçet hastalarında bu var ama ama beyin tutulumu, nörolojik tutulum diyoruz onlara.
Tamamen beyin tutulumu değil mi hocam? Hı,
Onlar çok daha e, ciddi ve ağır tedavi gerektiriyor. Muhtemelen senin bahsettiğin yakınında da öyle bir şey olmuş.
Evet. Tamam, peki ben kan sulandırıcı içmesem hani bunun sonucunda ya ciğere vuracak ya beyne mi? Onu anlamak istiyorum ben.
Yok, yok. Kan suland-, o kan sulandırıcıyla şeyin beyin bir alakası yok.
Yok değil mi? Hı, tamam.
Yok, onun, onun, onun bir alakası yok.
E, F M F hastaları ya da işte Behçet hastalarında böyle M S hastalığına ya da epilepsi hastalığına bir eğilim bir şey oluyor mu? Hani böyle bir etkinlik.
Oluyor. Oluyor.
Çünkü bunu da duyduk da grubumuzda insanlar şey yaptılar yani resmi olarak böyle bilimsel olarak bir şey var mı?
Var. Ee, şimdi Behçet hastalarından gidelim, sonra F M F'i söyleyeyim. Behçet hastalarında beyinde e, demiyelinizan lezyonlar dediğimiz M S benzeri, yani multiple skleroz benzeri lezyonlar ortaya çıkabiliyor. Bu Behçet'le ilişkili de olabilir. Ondan bağımsız, bağımsız da olabilir ama M S benzeri lezyonlar beyin, beyinde olabiliyor Behçet için. Bu Behçet'te biraz daha fazla sık. F M F'te daha nadir. Ee, yalnız F M F'te bizim yaptığımız bir e, çalışma var. Belki e, ne kadar şeye giriyorsunuz bilmiyorum ama bilgisayara giriyorsunuz, e, şeyde o açıdan araştırıyorsunuz bilmiyorum ama e, iki tane F M F'te Türkiye'de yapılmış e, nörolojik tutulum, beyin tutulumu olup olmadığına dair çalışma var. Bir tanesi bizim Hacettepe'nin, bir tanesi Ce-, e, Cer-, Çapa'nın, pardon yanlış söyleyeyim, Çapa'nın iki tane. İkisinde de normal, e, şeye göre, e, popülasyona göre, normal, e, gruba göre M S benzeri lezyonlar toplumdan iki kat kadar fazla sık görülüyormuş gibi gözüküyor.
Evet.
Ne yazık ki öyle, öyle de bir tarafı var.
Ben de şüphelenme olduydu bir ara M S hani şimdi Be- Behçet'ten dolayı olabilir mi olamaz mı bu etlikte bakılmıştı Ankara Hastanesi'nde.
Evet. Onun için işte manyetik rezonans gibi beyin, e, görüntülemelerine falan gerek oluyor.
Hı hı. İncelediler hocam. Hı hı.
Hocam peki Behçet gözleri ne kadar sürede etki ediyor? Mesela diyelim ki normal bir göz doktoruna gitsek anlar mı?
Tabii. Göz doktoru anlar ama, e, başta da söylediğim gibi ataklar şeklinde gidiyor ya. O yüzden o, e, şikayet olduğu dönemin bakılması gerekiyor.
Atakan.
E, şikayet olduğu dönemin dışında tamamen göz normal, normal dönmüş olabilir. Tedaviyle de dönmüş olabilir, tedavisi de dönmüş olabilir. O yüzden hani gözünde böyle bulanık görme, ağrı, kızarıklık olduğunu hissettiğiniz an gidip göz doktoruna göstermeniz lazım. Göz doktoru o kamerada bakıyorlar, o çok net bir şekilde orada hücre olup olmadığından anlaşılabiliyor. Ama mesela bir Behçet hastası, e, ataksız döneminde gittiğinde hiçbir şey de görünmeyebilir. Yani
Evet, ataksız gidiyor, çok şeffaf oluyor arka tarafta, ön tarafta. Yani şu anda hiçbir vurgu olmadığını söylüyor. Ama işte arka kamerada olduğu takdirde ilaçsız geçmiyor hocam.
Geç.
Ee, ön taraf yani çok hafif geçiyor. Ee, ilaç kullanmadığın zaman e, yani ufak tefek damlalarla geçiyor ama e, arka tarafa steroid olmadan olmuyor.
Evet.
Kortizon kullanmadan.
Peki teda- tedavi kısmından biraz bahsedelim.
Evet.
Steroid, steroid dediğin için. Yani bulgularında atladığımız bir şey yok hatır, e,
Evet.
Genel anlamda.
genel anlamıyla.
Evet.
Evet. Tedavi çok e, önemli. E, az önce de söylemeye çalıştığımız için böyle genç insanları etkiliyor. Tam böyle e, iş e, işin tam içerisine girmiş kişileri etkiliyor. Aile yaşamını etkiliyor, birçok şeyi etkiliyor. O yüzden e, en azından kırk yaşına kadar düzenli tedavi alması gerekiyor Behçet hastaları. kırk yaşından sonra hastalığın gidişine göre bazı hastalarda bu hastalar e, şey hastalık aktivitesini kaybediyor. Yani tekrar o atakların ortaya çıkması e, olmuyor. Eğer çıkacaksa çok daha hafif bir şekilde çıkıyor. Yani Behçet hastalarının öyle bir e, avantajı var işin gerçeği.
F M F'te de öyleymiş hocam. kırk yaşından sonra ataklarda azalma olduğunu söylüyor.
F M biraz daha azalma oluyor ama F M F'te Behçet kadar da belirgin değil. Behçet'te bu çok daha belirgin. F M F'te de bir miktar azalıyor ama Behçet'te çok daha fazla azalıyor. O yüzden e, bizim insanımıza bir e, tanı söyleyip sonra tedavi önerdiğiniz zaman hemen söylediği ilk cümle şu: ömür boyu mu ilaç alacağım şeklinde. Hele de böyle bir genç e, delikanlı e, birisine sen ömür boyu ilaç alacaksın dediğin zaman e, genelde onların e, yaklaşımı e, bir kabul etmemezlik, bir nereden çıktı bu hastalık e, şeklinde oluyor. E, bazen çok önemli bir organ hasarı ortaya çıktıktan sonra artık kullanması gerektiğini hissediyor. O yüzden e, belki de şöyle söylemekte fayda var. Yani bu hastalık en azından organ hasarı ortaya çıkar, çıkarıncaya kadar bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor şeklinde. Yani ömür boyu şeyini e, insanların gözünden bir miktar daha e, uzak tutmak gerektiği kanaatindeyim ben.
İşte burada psikolojik danışmanlık devreye girmesi gerekiyor.
Çok önemli. Çok önemli.
Çok, çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. Bir kere hasta doktor ilişkisi önemli ama e, sadece o değil. Yani çevreden gelen desteğin de çok fazla önemi var. Ailenin desteğinin çok fazla önemi var. Çünkü aile e, kabul etmezse bir kere hasta da kabul etmiyor.
Maalesef.
Evet.
E, evet.
Bizim grubumuzda da var. Yani kullandırtamıyoruz yani.
Birçoğumuz zaten hastalık hastası damgası yiyoruz belli bir
Çok
Evet,
yaşa kadar.
arkadaşımız var.
F M F'lerde o birazcık daha
söyleniyor.
İşte
fazla oluyor.
Kullanmayan arkadaşlar özellikle gençler.
şuram ağrıyor desek hemen diyorlar of ne kadar naz yetişmişsin falan diye, hep bu şekilde bir çocukluktan gelen bir şey var yani.
Bir de en çok olay bulaşıcı olma.
Kesin,
Toplumda genel
Evet.
Soruluyor.
sorun.
Onu hiçbir şekilde anlatamıyorsun.
kesinlikle bulaşıcı. Kesinlikle bulaşıcı değil. Hiçbir şekilde.
Anlatamıyorsun işte.
Yani bazen tabii genital lezyon olunca belki insanların öyle bir şey olur.
Hı hı.
Hani acaba cinsel yolla bulaşan bir hastalık mıdır? Kesinlikle değil. Bulaşıcı bir özelliği her iki hastalık için de kesinlikle olmadığını söylemek lazım. Siz az önce bir şey söylerken benim aklıma gelen bir şey söyleyeceğim. E, iki bin on yılında, iki bin on iki bin on bir yıllarında ben GATA'da e, Şey askerliğimi yaparken romatoloji uzmanı olarak yaptım. Orada e, bir gözlemim vardı, onu söyleyeyim size. Behçet hastaları da F M F hastaları da ama F M F hastaları da daha fazla bu hastalığı öğreniyorlar. Ee, ve e, ne zaman hastalığın geleceğini, ne zaman atağın geleceğini çok e, net bir şekilde bizden çok daha iyi bir şekilde anlıyorlar.
Hissi geliyor hocam, ben hissedebiliyorum.
Hisleri daha kuvvetli.
Evet.
Yani,
yani uzun süre, bazıları uzun, biz onunla ilgili bir e, inceleme de yapmıştık katıda. Uzun süre ayakta kaldığı zaman, strese girdiği, strese girdiği
Evet. Aşırı stres.
Evet.
zaman falan ataklar geliyor. O yüzden hastalar
Aşırı soğuk.
Yor, yorulduğu zaman.
Herkes, herkese mutlaka yorulduğu zaman yani ama daha çok
ne yediğimizde ne içtiğimizde geleceğinde kendimiz şey yapabiliriz ama.
O da, doğrudur.
Yiyeceklerin atakları tetikleyeceği.
Ama işte herkes de farklı oluyor ama hastalar kendilerini bu konuda çok daha iyi biliyorlar. Çünkü sürekli onları den- sürekli şey yaptıkları için. O yüzden mesela kendilerini kol- kolluyorlar. Ama mesela askere gitmişsin, senin kendini kollama gibi bir şansın, şansın yok.
Şansın
O yüzden
Evet.
Emir verilen her şeyi yapacaksın.
askere gittiğin andan itibaren takır takır ataklar gelmeye başlıyor. Çünkü ister istemez şey geliyor, nedir onun ismi?
Evet.
E, komutana onu anlatma şansınız yok yani. O yüzden
Benim
on beş ay boyunca on sekiz sefer atak geçirdim hocam.
Efendim?
Askerde on beş ay boyunca on sekiz sefer atak geçirdim.
Maşallah.
Kendi adıma konuşacak olursam ben askerdeyken bilmiyordum rahatsızdım ama dört buçuk ay toparladım ben yani. İzmir'in sıcağında yaptım bir de askerliği.
Evet.
Ee, ve ondan sonra artık iyice oturdu beynimde. Ben de dedim mutlaka bir şey var. Askerliğim bitsin ben üzerinde duracağım dedim. Oradaki revire gidiyorum adam yani doktor bey <laughs> sürekli
Kaç, kaçıyorsun zannediyor.
Terlik istirahati veriyor.
Kaçmak için yapıyorsun zannediyor.
Evet, fayda etmiyor. Sürekli işte eklemlerim ağrıyor. Ben dört buçuk ay boyunca dediğiniz gibi hiç acıma da yok. sekiz saat, günde sekiz saat nöbet tutuyorum. <laughs> Ve artık bitsin de gideyim de artık bir an önce doktorların yakasına yapışayım diye öyle bir ruh hali oluştu.
Evet.
Aynen, ben de hocam on sekiz ay boyunca her gün firar etmeyi düşünüyordum. Hasta hasta eğitime çıkıyorum. Eskişehir, Kütahya'da yaptım. Eskişehir Devlet Hastanesi yol oldu. Her ay gidiyordum. Atak geçiyordum. Her ay götürüyorlardı, geliyorlardı. Kimse inanmıyordu. Yani yanında koğuştaki arkadaşım bile inanmıyor.
İnanmıyorum. Biz onun yerine nöbet tutacağız diyor.
Kaç yaşlarında çıkıyor bu hastalık olsa?
Buyurun hanımefendi. Behçet için konuşursak Behçet'in ortanca çıkma yaşı yirmi beş. yirmi beş yaş. Ama bu e, daha erkene de gidebilir, daha geçe de gidebilir ama
yirmi iki.
çocukluk döneminde
çocukluk döneminde de var. Behçet, yani on yaşında bile Behçet hastalığı başlamış kişiler olabilir.
Benim on iki yaşında hocam.
F M
on iki yaşında.
F M F'te bizde hocam bir yaşında bizim hastamız var grubumuzda.
Evet, bir yaşında. Ço- F M F gelirse
altı aylıkken, üç aylıkken belirti vermeye başlar F M F.
Aynen öyle. Yani.
PubMed'de bir makalede var hocam. Gülşen Hoca'nın, Gülşen Akman Demir'in dört yaşında nörobehçet tedavisi görüyor.
Olabilir. Yani var. Öyle çok nadiren çocuk hastaları oluyor ama beş, ama F M F'lerde şey yani.
dört yaşında. Erkek erkek çocuk.
F M F'lerde dediği gibi bir yaşında.
Çocuklarımız da çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Hastalıklarını öğrendikten ve ilaçları kullanmaya başladıktan sonra.
Evet.
Psikolojik olarak çok büyük
Nereden buldum bu anneyi babayı bana bulaştırdı diye düşünüyorum. <laughs> Peki şöyle, e, benim naçizane bir tavsiyem var.
Atıyorum siz F M F hastasısınız. Genetik olarak bunu taşıyorsunuz. Ee, çocuğunuzda genetik testine çok fazla baktırmayın. Ee, bunu belki de herke-, herke-, herkese söylemek, e, yaymakta fayda var.
Ya ben onu formadım. Gözünüzde neden olan e,
Çünkü, e, bu gen-, genle taşınan bir rahatsızlık olduğu için, e, mutlaka çıkacak.
Mutasyon çıkacak büyük ihtimal.
Çıkmaması mümkün değil.
Bir mutasyon mutlaka çıkmaması imkansız.
Mutlaka çıkacak. Ondan sonra sizin kafanızda, sizin kafanızda benim bu ço-, bu çocuk
Senin çocuğunsa mutlaka aynı mutasyon çıkıyor.
Ona göre de bir basına
hasta mıdır, niye bunun bu soru var diye kafanızda bir birçok soru işareti, e, oluyor. E, acaba öyle midir, acaba böyle
Ama hocam organlara zarar
Şu anda o
midir şeklinde.
vermemesi için
durumdayım hocam.
Mecbur teşhisi yap.
teşhisi koyup da bir an önce ilaca başlaması gerekmiyor mu? Yani organlara zarar görmesin sonuçta.
Hayır. Çocukta genetik olarak taşımak başka bir şey, hasta olmak başka bir şey.
Atak geçiriyorsa ilaç.
Yani atak geçiriyorsa başlamak lazım ama klinik, klinik bulgu olmadan başlamamak lazım.
İşte klinik bulgular önemli. Zaten direkt genetik teste bakarak hocalarımız şey vermiyor yani ilaca başlamıyor. Sürekli tekrarlayan klinik bulgular varsa nedir?
Aynen öyle.
Genetik testini zaten
Fibrinojen, C R B, sedin, dimer ve S A değerleri bunların birkaçı yani atak zamanlarında yüksek çıkıyorsa belli bir zaman sonra başlıyorlar.
Doğru.
F M F gerçekten çok sıkıntılı bir hastalık. Şey olarak e, teşhis aşamasında olsun, şey aşamasında olsun.
Doğru.
Çünkü genetik şeye de bakmıyorlar bazen. Yani klinik
Klinik
Bak, bazen
bulgular yetiyor.
hocam genetik test istemiyor.
bakmaya gerek de olmayabiliyor ama.
Yok yok, hani kişide genetik bir şey çıkmıyor ama F M F hastası. Hani genetik şey de yok.
Evet, onun, onun şöyle bir, onun şöyle bir şeyi var.
Klinik bulgular o işte.
En azından mesela Hacettepe için söyleyebilirim. Bizim Hacettepe'de beş tane sık mutasyona bakılıyor. İşte M altı yüz doksan dört V, M, M, M altı yüz seksen V, yedi yüz yirmi altı A, E yüz kırk, E yüz, E yüz kırk sekiz
M altı yüz seksen I ve V yedi yüz altmış bir E.
Türklerde en çok görülen şeyler.
Q gibi. Yani en sık mutasyona bakıyor. Ama bu beş tane mutasyon dışında yüzlerce başka mutasyon da var.
Yüzler.
Onlar, e, hem maliyetten dolayı hem çok daha nadir olmasından dolayı bakılmayabiliyor. O yüzden yani, e, hastanın, e, kliniği tekrardan ataklarıyla beraber F M F'le tamamen uyumluysa, genetik mutasyon negatif olsa bile bizim bak-, bakmadığımız mutasyonlardan bir tanesidir deyip mutlaka tedavi veriyoruz.
Yani mutlaka vardır diyorsunuz. Mutlaka vardır. Evet.
Hocam hiç atak geçirmeyip e, amiloid birikimi gırtlakta yüzde yetmiş oranında kullanamıyor. Grubu, grup üyemiz var.
Neyi, neyi kullanamıyor?
Ama şey gırtlağını, gırtlakta birikmiş yüzde yetmiş.
Çok kötü.
yüzde otuzunu kullanıyor. Filiz Cihan Yılmaz Trabzon'da.
Evet, akciğerlerine kadar inmiş yani. Şey olmuş.
Hiç atak belirtisi yok. Yani şeyden sonra amiloid biriktikten sonra teşhis konuyor, F M F teşhisi.
O, onun, e, bir şeyi var. E, tıpta bir tanımlanmış bir şey var. E, fenotip bir, fenotip iki diye çok fazla tıbbi şeylere girmeyeyim.
Evet, fenotip yapıyor.
E, fenotip bir işte klinik şeyi olan, bulguları olan kişilere dönüyor.
Klinik bulgu.
Fenotip iki de sizin bahsettiğiniz gibi hiçbir bulgusu olmadan, hiçbir F M F bulgusu olmadan ilk başlangıç bulgusu amiloidoz oluyor. Amiloidozun ne olduğunu bir önce bir açıklayayım, siz biliyorsunuz ama amiloidoz bizim F M F'te en fazla korktuğumuz, e, durum. E, tekrar eden, e, ataklar sonrasında, e, başta böbrek olmak üzere vücudun birçok yerinde bir protein birikiyor. Amiloid proteini birikiyor ve böbrek yetmezliğine Ve ne yazık ki diyalizlere neden olabiliyor. Bu kolşisin tedavisi e, gündeme gelmeden önce, yani bin dokuz yüz yetmişli yıllardan önce yapılmış olan çalışmalarda F M F hastalarının yüzde beş ila onunda amiloidoz geliştiği bulunmuş. Yani bu kolşisin hiç yokken. Eğer siz bunun anlamı bize gösterdiği şey şu. Bir F M F hastası kolşisin kullanmaz ise yüzde beş ila on, e, amiloidoz gelişecektir. Amiloidoz demek direkt, e, diyalize yatkınlık ve çoğu, çoğu hastada diyaliz oluyor.
Evet.
Ama bazen böyle çok absürt yerlerde de işte gırtlak olabilir, akciğer olabilir, kalp olabilir, e, bağırsak,
Gırtlak, akciğer, kalp, kalp serozlar var.
Beyin.
bağırsak sistemi olabilir. Farklı yerlerde de bu amiloid protein birikiyor.
Bağırsak.
Bizim F M F hastasından en çok korktuğumuz, e, şey ne yazık ki bu, e, protein birikimi. Ve belki de bu grubun, bu grubun en önemli F M F açısından anlamı da budur aslında.
Fenotipik.
Bir şekilde şeyin oluşmaması gerekiyor. Nedir o insan? Amiloid proteinin oluşmaması gerekiyor. Onun için de insanların F M F hastalığını bilmesi, bilmesi gerekiyor.
Bilinçlendirmek işte. Amacımız o zaten.
Evet.
Hocam.
Hocam bir soru daha sorabilir miyim? Benim e, bizim mahallede bayağı bir hasta var. <laughs> Bizim benim öz amcamın oğlu on sekiz yaşında iki böbreğini kaybetti.
Sebep?
Se- sebebi belirsiz.
Belirsiz.
F M
Hani Behçet'ten mi yoksa Behçet'in yakın olan hasta kardeşi F M F'ten dolayı mı acaba? Sizden şimdi ondan dolayı bir...
F M F'e bağlı olma olası, F M F'e bağlı olma olasılığı her zaman var. Bir anekdotla devam edeyim. Ee, hani F M F ailesel Akdeniz ateşi diye geçiyor ya. Bunu duyunca, e, bizim Türkiye'deki, e, kişiler şunu düşünüyor tabii ister istemez.
Anemiyle
Ateş, e, Akdeniz ateşi olduğuna göre Akdeniz bölgesindeki kişilerin.
Hı.
Ama buradaki Akdeniz, e, Türkiye'nin Akdeniz'i değil, dünyanın Akdeniz bölgesi. O yüzden Türkiye, işte Orta Doğu bölgesi, Ara-, Arap bölgesi bu bölgeyi etkiliyor. E, bu sebepten dolayı, e, Akdeniz dendiği zaman bizim Antalya bölgesini değil, Türkiye'nin, dünyanın
Evet. Evet.
Dünyanın dünyanın aklında Orta Doğu.
Akdeniz'i anlamak lazım. Türkiye'de ise en fazla olduğu yer, en fazla olduğu yer Çorum, Yozgat, Sivas.
Sivas.
İç Anadolu'da.
Bu, bu üç İç Anadolu, İç Anadolu.
Ankara'da da çok hocam.
İç Anadolu'nun merkezi
Çocuklar
Akdeniz'le alakası mı?
F M, F M F, F F'in merkezi anlamına geliyor.
ne alaka diyorum ya? İç Anadolu'nun başkentinden
İç Anadolu.
Sivas'ın Zara ilçesi diye bir ilçe var.
var da.
Evet.
Evet biliyorum.
Bu Sivas'ın Zara ilçesinde, e, çok önemli bir F M F çalışması yapıldı. E, bu, evet, evet.
iki bin onda yaptınız. Hacettepe yaptı. Biliyorum ben o çalışmayı hocam.
Bu, bu yapılan çalışmadan çıkan sonuç şu. Normal, e, kişilere göre, e, Zara bölgesinde yaşayanların diyaliz sıklığı, diyaliz sıklığı normal diğer Türkiye'nin diğer yerlerindeki diyaliz sıklığına bakıldığı zaman katlarca daha fazla. Çünkü oradaki insanlar F M F ve amiloidoz sonrasında diyalize girmesi gerekiyorlar ve ne yazık ki F M F olduklarından bir haberler. E, o yüzden, e, eğer birisinin diyalize ihtiyacı ortaya çıkıyorsa genç yaşta, biz mutlaka F M F var mıdır yok mudur bakın, genetik mutasyonlarına bakın diye, e, elimizden geldiğince söylemeye çalışıyoruz.
on sekiz yaşında.
O yüzden bu da çok, e, özel bir durum.
İleteyim ben.
Hocam,
Hocam biz pro... Bak.
hocam bu ilaç alımıyla ilgili bilgi verir misiniz biraz da? Bazı arkadaşlarımız çiğneyerek yutuyormuş, bazıları çocuklarına ezerek içiriyormuş.
Vallahi niye öyle, niye öyle yapıyorlar bilmiyorum.
Bol suyla mı içmeliyiz?
Ee, ama şu var, e, bu Kolsin biliyorsunuz kırmızı bir ilaç.
Evet.
Ee, bu kırmızı ilacın üzerindeki o kırmızı e, şey nedir onun ismi? E, boyalı madde değil mi?
Boyar madde değişti o da tablet oldu hocam.
Ba- evet. Ama ha, öbürünü kullananlar da var bildiğim kadarıyla.
Draje.
Bu piyasada kalan, mevcut kalanlar artık
Yok, kalmadı.
Peki.
Rekorta diye üretmiyor.
Peki, e, o, o bilgiyi bilmiyordum. Sizden öğrendiğim iyi oldu. O şey alerji yapıyor yalnız bazen o kırmızı madde.
Evet.
Bazen alerjiye neden olabiliyor.
Onu yıkayıp
Şu mu hocam?
Onu belki e, evet, onu belki şey yapmak gerekiyor.
çocuklara ben öyle veriyorum. Yıkıyorum kırmızı boyasını yıkayıp o şekilde.
Evet. O öyle öyle vermek lazım. Ben çiğnemekle bir şeyin bozulacağını zannetmiyorum.
Kimyasal almasın.
Ama o konuda da net bir bilgim de yok.
Yani şey deniliyor hocam, hani suyla alınmadığı takdirde hani tam anlamıyla ilacın etkisi görülmeyebilir diye. Midede erimesi lazım.
Bir, o, o da o da o da var. Bir de mideyi tahriş etme potansiyeli var.
Evet, yemek borusunda için.
Biliyorsunuz belli bir şeyden fazla aldığı zaman ishale neden olabiliyor. Mide tahriş etme gibi bir e, şey var.
En sağlıklısı bir bardak suyla sanırım. Hani mideye şey olması için.
Bravo.
Hocam son hali bu. İlacımızdan da çaldılar.
Evet.
Evet, iyice iyi,
Ama şeker hastaları hocam, biz
Onu küçültmüşler.
iyice küçültmüşler değil mi?
Rekorta ilaç firmasıyla sürekli irtibat halindeyiz.
Çamaşır kullanabilirsin.
Şeker hastaları da kullansın diye içindeki o şekerimsi madde kaldırıldı. Şu anda film tablet.
Onu da ben almadım. Bu
Peki.
Yani bunun farkı bu e,
niye değişmiş?
Bunu seviyormuşum.
Kafamda bulanıyor hala diğerine.
midede değil bağırsaklarda emilim oluyordu. Ötekisi midede emilim oluyordu.
O zaman tahriş ediyor tabii.
Evet, bu konuda
Evet.
Şeyi arttı yalnız hocam, bu ilaca başlayalı.
biraz daha şey.
Yani başlayan herkes, ben de dahil.
Atak geçirdi.
Sorun yaşıyoruz.
Ee, başladıktan bir ay, bir buçuk ay sonra teşhis konulduktan bu yana ilk defa o derece bir atak geçirdim.
Derece eski. Bunlar kalmadı.
Normalde hayatta atlatıyordum.
Kullanılan.
Hatta bazen hiç fark etmiyordum.
Şey yazıyor etrafa derece oluyor.
Ama buna başladım.
Derece yazıyor etrafında bir yazıyor Doktor getiriyorlar diye.
Artık o olay mı? Hani film tablet olduğu için geç mi parçalanıyor?
Dedim ver on on beş dokuz.
Valla bu bir gözlem, bunu araştırmak lazım.
Evet.
Şimdi onunla ilgili
Çoğu kişi de şikayetçi hocam
Bu sitede
doğrudur.
grubumuzda.
hepimiz şikayetçiyiz hemen hemen neredeyse.
Hocam kolsinler arasında mesela bir e, kolsijin var.
Evet.
E, film tablet var. Şimdi onlar birbirine geçtiğimiz zaman da vücudun e, adaptasyon sorunu.
O Fransız.
Biz bunu takip ediyoruz grubumuzda da.
Onu, onu, onu söyledi arkadaşlar. Evet öyle.
Evet, e, fark ediyor. Film tablete geçtik. dört senedir atak geçirmeyen arkadaşlarımız var. Atak geçirdi. Ha, bu da belli bir süre, üç ay, dört ay vücuda adapte olması gerekiyor. Hani biz de arkadaşlarımıza öyle diyoruz. Yani direkt hastaneye gitmenize veya telaşa kapılmanıza gerek yok.
Evet.
Ya içerik aynı. Biz inceledik içeriğini.
Ya da kolsine
Olabilir. Tabii içeri aynı.
İçerik aynı.
geçmek lazım.
Şimdi bu tabii bir de şöyle bir şey var.
Derece olduğu için.
Ee, dediğim gibi genç insanlar olduğu için e, sonuç olarak aktif olarak çalışıyor birçoğu.
Evet.
E, yani günde üç defa sabah, öğle, akşam ilaç al ve bunu bir ömür boyunca al demek o kadar kolay bir şey değil.
Ne?
E, bazen hastalar unutabiliyorlar. En azından ben kendi pratiğimde şöyle yapıyorum. E, hastanın ilacını e, en azından günde üç tane içilmesi gerekiyor bu ilacın. E, çünkü amiloidozu etki engellediğini bildiğimiz doz, F M F için söylüyorum bunu. Günde üç tane, üç tane. E, atıyorum sabahleyin içmeyi unuttuysa herhangi bir sebepten dolayı öğlen iki şey geldiği zaman ikisini birden içsin.
İki tane alıyor.
Hmm.
Akşam bir tanesini içsin ama günde üç taneyi tamamlasın diye söylüyoruz. Ee, bazen günde üç tane içildiği zaman bazı kişilerde şey yapıyor.
İshal.
İshal yapabiliyor. O zaman ishal olduğu dönemde bir tablet azaltıp ishal geçtikten sonra tekrar şey çıkıyoruz. Bir de e, Yurt dışından e, kolşisin getirilmesi diye bir şey var.
Fransız.
Colchicum opacum diye.
O, operasyon Fransız.
Onun e, onun şeyi e, miligramı biraz fazla.
İçinde bir de e, ağrı kesici özelliğinden e, morfin
Morfin.
Evet.
madde var. bir miligram beyaz.
O yüzden o yüzden bazen hastalar ondan daha fazla şey görebiliyor. E, etki, yani sürekli mesela kolşisin kullanmasına rağmen hastalığının e, atağının olduğunu bazı hastalarımızda biz
Onu kullananların çoğu memnun.
Hocam biz hekimlerimize yardımcı oluyoruz bu konuda.
onu yazdık.
Behçet hastalarında da o kolşisin farklılığı şey oluyor mu?
Ne kadar kullandı? Bir senedir kullanıyorum. Günde dört alıyorum, beş alıyorum diyor. Diyoruz ki hani e, baskılamıyor.
Değişiyor mu yani etkileri?
Doktorunuza gidin. İthal kolşisin konusunda doktorunuza bir görüşün.
Evet.
O şekilde ithal kolşisine geçip e, ataklarından çok büyük rahatlayan beş altı aydır atak geçirmeyen arkadaşlarımız var.
Var.
on on beş kişiye bu şekilde
Var. Bizim, bizim, bizim de gözlemimiz var o şekilde. Doğru yani aynı şeyde.
bu, bu şekilde yönlendirmelerimiz de oluyor.
Ee, Sağlık Bakanlığı şu anda e, hafif bir prosedürü var tabii onun şeyden yurt dışından geldiği için e, öyle bir getirmekte şey yapıyoruz, bulunuyoruz.
Hocam bir de nem konusuna geleceğim ben şimdi. üç senedir ben Behçet'im ya. Tanısını aldıktan sonra ben Samsunluyum. Samsun'da Kavak ilçesini geçtiğim zaman ayağım şişmeye başlıyor ve öyle bir yorgunluk çöküyor ki ben Samsun'a gidemiyorum. Ama İç Anadolu bölgesine geldiğim zaman Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu rahat ediyorum. Bununla acaba Behçet'le nem arasında bir ilişki var değil mi hocam?
Bilemiyorum. Yani onun onunla ilgili bize hastalar sürekli söyler. Yani bu romatoid artrit için de söylerler, ankilozan spondilit için de söylerler, Behçet için de.
Evet.
Yani bazı havalar bana daha iyi geliyor, bazısı daha şey geliyor diye.
Evet, evet.
Yani hastalardan o şeyi biz sürekli alıyoruz. Herhalde Kemal Sunal filmleriyle büyüdüğümüz için herkes de o şeylere e, çok fazla şey yapıyor, nedir o düşünüyor.
Hı hı.
Bu doğru mudur değil midir bilmiyorum ama hastanın sürekli sürekli böyle bir şey söylediğine göre doğruluk payı olsa olsa gerek.
Bence araştırılmasında fayda var.
Ama doğrudur, doğrudur ama şu ana kadar bilimsel olarak araştırılmış bir tarafı yok bunun.
Ben hislerim benim yanılmaz.
Ama muhtemelen hastalar söylediği
İşte onu onu da
Ama onun
için doğru olsa gerek.
yapabiliriz Fatih Bey, yani projeler arasında, arasında bir çeşit.
araştırılması gerekiyor gerçekten. Çünkü ben İzmir'de yaşıyorum ve e, İzmir'e giriş yaptığım andan itibaren çok aşırı bir yorgunluk ve eklem ağrısı çekiyorum.
Evet. Bu da hastalığı alevliyor.
Doğrudur yani bunu, bunu, bunu hastalar sürekli söylüyorlar da araştırılmış değil, onu söylemeye çalışıyorum.
Yani bunun mutlaka araştırılması gerekiyor.
Hocam üniversiteler bünyesinde bilimsel araştırma için nasıl bir çalışma yapılıyor? Yani sizin mesela bir etik kurulu vardır, on müracaat ediyor. Nasıl yapılıyor bunlar?
Önce bir ne yapacağımıza karar vermemiz lazım tabii.
Hı hı.
Yani ne yapacağımıza karar verdikten sonra e, etik kurul başvurusu yapıyoruz. Etik kurul başvurusunda etik kurul eğer bir şey görmüyorsa, e, yapılan işlemde bir e, etik bir e, ihlal görmüyorsa o zaman çalışmaya başlıyoruz.
Hı hı. Ben
Genelde müdahale